Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomuz gardiyanlığa başvuracak olan erkek adaylarımız için geçerli olacak. E şimdi e, daha önceki alım bir sene önce oldu. Ona başvurup elenen arkadaşlarımız var. O alımı kaçıran arkadaşlarımız var. Bu yüzden hani bir yıldır bekliyorlar. Ellerindeki fırsat bu. Belki bunda da atanamazlarsa eğer bir K P S S sürecine daha girecekler. Her iki kritik puanı olan arkadaşlarımız bu fırsatı elden kaçırmak istemiyor. Ne benim için doğru olur ne olmaz araştırıyorlar. Her yere yorum atıyorlar, soruyorlar. İşte e, bir hocalarla bir şekilde iletişime geçmeye çalışıyorlar ki en doğrusunu yapıyorlar zaten. Ben de olsam elimdeki böyle bir fırsatı sonuna kadar değerlendirirdim. E, ha gelir gelmez ama hani onu bilemeyiz ama en azından elimden geleni yapmış olurdum. Şimdi biz E, YouTube kanalları olarak, Instagram sayfaları olarak, Telegram grupları olarak bir şekilde size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kendi fikirlerimizi, tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Ben arkadaşlar Adalet Bakanlığı'nın alımlarına üç kere falan başvurdum. Süreci az çok takip ettim. Nasıl işlediğini biliyorum. Ee, bu tercih aşamasında neler yapılır, neler yapılmaz az çok biliyorum. Kendi fikirlerimi ve tecrübelerimi sizinle paylaşıyorum. Aynı şekilde diğer kanallarda bunu yapıyor zaten. Ama şöyle bir sorun var. Mesela kılavuz yayınlanıyor. Biz kılavuz yayınlandığı gün hani şöyle bir bakıyoruz, inceliyoruz. O tecrübelerimize dayanarak şurası şöyle kapatır, şurası böyle kapatır, buraya yığılma olur, burası düşük kapatır, burası gözden kaçar diye yorumlar yapıyoruz. Hani bunları sallamıyoruz diyorum ya, tecrübelerimize dayanıyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar araya biraz zaman girince, böyle anketleri takip edince, işte bizimle bize ulaşan arkadaşlarımızın hani düşüncelerini, tercih edecekleri yerleri kıyaslayınca, işte orada buradaki bilgileri kıyaslayınca arkadaşlar aslında görüyoruz ki mesela çok yığılma olur dediğimiz bir yerde bir yığılma olmadığını görüyoruz. Ve hani o yığılma olacak olan yere işte yetmiş sekiz ile kapatır dediğimizde, anket sonuçları incelediğimizde oraya yetmiş altı ile kapatır diye biliyoruz ya da daha çok düşer diye biliyoruz arkadaşlar. Yani bu tarz fikir değişiklikleri olabiliyor. Ee, bu yüzden zaten size diyoruz paldır küldür tercih vermeyin, araştırın, bakın, inceleyin ondan sonra. Yani arkadaşlar biz fikir değiştirdiğimiz zaman bize kalkıp aa sen ilk videonda şunu dedin ya da ilk post attın, ilk postta şunu dedin sonra bunu diyorsun demeyin arkadaşlar. Çünkü biz de inceliyoruz. Tamam, biz tercih vermiyoruz. Mesela ben atandım. E, bu şeylerle alakam yok ama birazcık da olsa sizi yönlendirmek istiyorum ve ben de ister istemez sizinle beraber araştırıyorum. E, bu yüzden arkadaşlar ne beni ne diğer sayfaları ne diğer grupları hiçbir şekilde eleştirmeyin. E, işinize geliyorsa izlersiniz, işinize gelmiyorsa izlemezsiniz. Kimse zaten sizi zorla tutmuyor. E, bir diğer konumuz, e, ben arkadaşlar biraz hastayım, nefes nefese kalıyorum gerçekten. Bunun için kusura bakmayın. Bir diğer konumuz, eğer videolarım sizin için faydalı oluyorsa kanala abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ee, sorularınızı arkadaşlar mutlaka yorum kısmında belirtin. Hani bir saat sonra dönerim, iki saat sonra dönerim ama mutlaka dönerim. Ee, bazen yorum atıyorsunuz, cevap veriyorum. Sonra verdiğiniz yanıt araya karışabiliyor. Çünkü sizin gördüğünüz sistemden görmüyoruz, görmüyoruz biz yorumları. Biz daha farklı bir yerden bakıyoruz. YouTube Stüdyo'dan bakıyoruz. Ee, bir de ben telefondan baktığım için birazcık daha zor oluyor. Siz sorduğunuz soruyu tekrar sorabilirsiniz ama yaptığınız yorumları aynı aynı şekilde her videonun altına yazmayın arkadaşlar. Çünkü diyorum ya, çok yoğunluk oluyor. Bu sefer önemli yorumları kaçırabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar e, lafı daha fazla uzatmadan hemen videoya geçmek istiyorum. Ben şimdi Doğu bölgesinden başlayarak il il bir değerlendirme, bir yorumda bulunmak istiyorum. Size çünkü fikir olacağına eminim. Lütfen eğer kafanız karışıksa bu videoyu sonuna kadar izleyin.
Şimdi arkadaşlar şöyle Doğu bölgesine getiriyorum. Birazcık da yakınlaştırayım videoyu. Şimdi arkadaşlar Doğu bölgesinde görüyorsunuz Şırnak, Van, Ağrı, Erzurum, Erzincan, Diyarbakır. Toplamda altı tane il alım yapıyor. iki tane il Karadeniz'den, onları görmezden gelin şimdilik. Doğu bölgesinden arkadaşlar bu altı tane il alım yapıyor. Yani gördüğünüzde çok fazla bir alım sayısı değil buradaki illere göre. Ve alım rakamlarına baktığınız zaman gene çok yüksek rakamlar değil. Yani Doğu bölgesi arkadaşlar bu sene biraz yüksek kapatacak. Normalde hani derler ya Doğu şöyledir, Batı böyledir, yüksek kapatır, düşük kapatır. Kesinlikle böyle bir kıyaslamaya gitmeyin arkadaşlar. Çünkü bu tamamen çevre illerde açılan kadrolara, açılan kadro sayılarına, işte başvuranların puanlarının yüksekliğine göre değişiklik gösteriyor. Bazı arkadaşlarımız gidip geçmiş yıllardaki taban puanları baz alarak bir tercih alıyor. Bu çok büyük bir yanlış. Erzincan bu sene kırk beş kişi almıştır, çok yüksek kapatır. Bu sene işte yüz kişi almıştır, beş yüz kişi almıştır, düşük kapatır. Bunu arkadaşlar kesinlikle kestiremiyorsunuz. Kesinlikle geçmiş yıllardaki taban puanları asla ve asla baz almıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şu Van ilinden başlamak istiyorum. Van arkadaşlar merkeze, merkezde üç yüz yetmiş sekiz kişiyi elemelere çağıracak. Erciş'te üç yüz otuz dokuz kişiyi e, çağıracak. Yani sadece Van olarak ya da sadece Erciş olarak baktığınızda çok iyi rakamlar. Yani Doğu bölgesindeki diğer alımlara kıyaslarsam eğer gerçekten iyi rakamlar. Ee, ama iyi rakamlar olmasına oranla bu ne demek? Yüksek, gene yüksek kapatacak demek. Neden yüksek kapatacak? Mesela Hakkari'de alım yok. Hakkari'deki biri kaldırıp Şırnak'a yazabilir. Ama eğer ki Hakkari'deki arkadaşımızın puanı biraz kritik bir puansa yüz altmış beşi yazmak yerine gidip Van Erciş'te yazabilir. Neden yazmasın? Bunu düşünmek gerekiyor. Ardından arkadaşlar buradaki il kaldırıp hani buraya yapmak yerine puanı kritikse buraya yazar, burası yazar, burası yazabilir, burası yazabilir. Bunların hepsini düşünerek bir tercih yapmanız gerekiyor. Ardından arkadaşlar Ağrı. Doğu Beyazıt için yüz yirmi kişi alıyor. Patnos için iki yüz on kişi alıyor. Bu da diğer illere kıyasladığınızda gene güzel rakamlar. Ama dediğim gibi bu il kalkıp buraya yazar, bu il kalkıp buraya yazar, burası yazar, burası yazar, burası yazar, burası yazar. Yani herkesin yazma olasılığı var. Yani bu durumda çevre illerinde alımın az olmasından dolayı yüksek kapatma ihtimali gene yüksek. Şimdi arkadaşlar Erzurum'a geçelim. Ee, Erzurum'da e, merkezinde alım yok. Sadece Oltu'da alım var. kırk beş, pardon on beş kişilik bir alım söz konusu. Yani ön elemeler alınacak on beş kişi var. Ee, ve arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Normal şartlarda istisnai durumlar gerçekleşmezse eğer çok yüksek kapatır. İstisnai durum dediğimiz şey nedir? Bunlar her il için geçerli bu arada. Şimdi Erzurum arkadaşlar baktınız alım sayısı az. E, milletin gözü korkup buna tercih vermeyebilir. Tercih hiç verilmezse arkadaşlar Erzurum gelecek yıl gene kadro açar. Ama diyelim ki üç beş kişi tercih vermiş ve bu üç beş kişinin puanı yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki. E, bu durumda arkadaşlar zaten düşük kapatır. Ama başvuran kişi sayısı çok azdır ama puanlar çok yüksektir. Bu durumda arkadaşlar yüksek kapatır. Yani istisnai durumlar gerçekleşebilir ama istisnai durumları göz önünde bulundurmazsak Erzurum normal şartlarda yüksek kapatacak. Çünkü zaten on beş kişiyi çağıracak elemelere ama beş kişiyi alacak. Yani bu durumda yüksek kapatma olasılığı çok çok yüksek. Şimdi Erzincan'a gelelim. Erzincan arkadaşlar kırk beş kişi alıyor. Hani Erzurum'a göre biraz daha iyi ama şu konuda avantajlı değil. Mesela burada Sivas var. Nüfusu çok yoğun aslında. Ee, üniversite şehri aynı zamanda. Yani kalkıp başvuru çok olur, buradan olur, buradan olur, buradan olur, buradan olur. Yani çok hani şu hani Ağrı'ya göre ya da Van'a göre arkadaşlar çok şey bir, e, çok ortak bir alanda. Alım sayısı da az olunca burası istisnai durumları ben geçiyorum arkadaşlar, net yüksek kapatır. Yani şöyle kendi üzerinizden düşünün. Hatta ben kendime örnek vereyim. Benim ailem arkadaşlar, diyelim ki ben nerede oturayım? Ben Elazığ'da oturayım arkadaşlar. Ve ben Elazığ'da oturuyorum. Ailem bana dedi ki sadece kendi iline tercih ver. Baktım kendi ilimde alım yok. E, aileme danıştım. Ailem dedi ki en yakındaki ili tercih ver. E, ben arkadaşlar zaten mantıken kaldırıp Erzincan'ı yazarım. E, puan da yüksekse zaten yüksek kapatır büyük ihtimalle. E, ama sonra işte baktım. Bana en yakın yer neresi olsun? Erzincan gene aynı şekilde olsun. Hani bu illeri görmeyelim. E, ailem bana der ki hani kalkıp Erzincan'ı tanımıyoruz. Akrabamız yok. Hiçbir şeyimiz yok. Erzincan'ı yazacağına gel işte buradan İstanbul'u yaz der. Orada en azından bir akrabamız var, bir şeyimiz var mesela der. Bu mantığı yürütür. Ben kaldırıp oradan oraya tercih verebilirim. Böyle durumlar gerçekleşebiliyor. Ama arkadaşlar bu on kişiden bir kişide, yüz kişiden bir kişide e, bu tarz durumlar gerçekleşebiliyor. Ama şöyle yani genel olarak baktığınızda buradaki tüm illerin Erzincan'a başvurma olasılığı çok yüksek. Hele ki puanlarına güvenen, güvenenler başvurursa arkadaşlar çok yüksek kapatacaktır. O yüzden benim puanım yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. Ben Erzincan'a başvurayım mı diye sormayın arkadaşlar. Bu tarz iller varsa gene aynı şekilde sormayın. Diyarbakır ili arkadaşlar e, Doğu bölgesinde her zaman e, infaz ve koruma memurluğunda bu gardiyanlık dediğimiz alımla her zaman alım yapan illerdendir. Şaşmaz. E, son alımda yaptı. Ondan iki yıl önceki alımda, yani benim başvurduğum alımda yaptı arkadaşlar. Daha önceki alımlarda yaptı. Yine yapar, yine yapar. E, o yüzden biz Diyarbakır'ı artık kılavuzda görmeye çok iyi bir şekilde alışmışız. Aşinayız buna. iki yüz kırk kişi alıyor. Aslına baktığınızda hani bu illere kıyasladığınızda gene iyi bir rakam. Hani buradaki alımlara göre kıyaslarsanız çok kötü. Ama şu alıma ve şu alıma göre kıyaslarsanız iyi bir rakam. Ama yeterli mi? Değil arkadaşlar. Mesela Antep'teki kalkıp yazar, Adıyaman'daki yazar, Maraş'tan yazar, Urfa'dan yazar, işte, e, Mardin'den yazar, Bitlis'ten yazar. Ya yazılır yani. Çünkü bakın çok orta bir noktada ve aslında hani çok yakın iller, hepsi sınır illeri yani. E, ve bu yüzden e, başvuru çok olacaktır ve yüksek kapatma ihtimali de aslında yüksek. Ama hani bana şunu sormayın hocam, işte seksenle mi kapatır? Herkes diyor ki seksenle kapatır, şununla kapatır. Herkesin dediğine inanmayın arkadaşlar. E, tecrübeli olan arkadaşlara inanırsanız birazcık daha bence iyi olur. Yanlışa düşme payınızı birazcık daha azaltırsınız. Çevredeki bilir kişi olmayan, tecrübeli olmayan, işte kafadan konuşanlara inanmayın lütfen.
Yani e, alım sayısı ideal olabilir ama çevre illerde bir bağlantı olduğu için, artık bir kavşak nokta olduğu için arkadaşlar ben çok yüksek kapatacağını düşünüyorum. Yani en düşük yetmiş dokuzla kapatır bu sene. E, bakalım hayırlısı. Şimdi bir de burada Şırnak var. Şırnak yüz altmış beş kişi alıyor arkadaşlar ama aslında orada biraz ortak bir nokta sayılabilir. Hani burada puanı birazcık daha iyi olan bir arkadaşım hani buraya başvurmak yerine burayı tercih edebilir. Hakkari'de zaten alım yok, burayı yazabilir. Buradaki yazabilir, buradaki yazabilir, buradaki yazabilir. Böyle durumlar gerçekleşebilir. Zaten alım sayısı da birazcık daha ortalama bir rakam olduğu için burası da büyük ihtimalle yüksek kapatır. Ha, benim tahminimce en düşük yetmiş sekiz falan olur. Ee, hani Diyarbakır'a göre, Diyarbakır çünkü daha çok kavşak bir nokta olduğu için hani o birazcık daha en düşük yetmiş dokuz, bu birazcık daha hani çevresinde az il olduğu için yetmiş sekize falan iner. Şöyle Hatay'dan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Hatay kırk beş kişi alıyor. Ee, burada Kilis var, burada Osmaniye var, Antep var ve bu üç ilde mesela üç sınır ilinde alım yok. Yani e, bu üç ilindeki alım, e, yani bu üç il bana dersek, hani buradaki öğrenci, öğrenci arkadaşlarımız dersek hani Hatay bana daha yakın. Hani en kötü burayı tercih edin diyebilir. Kendi ilimi tercih edin diye yazan arkadaşlarımız olabilir. Hele ki puanlarına güvenenler. E, tercih edilebilir ama hani bunlar tercih etmesi dahi alım sayısı kırk beş olduğu için e, zaten çok düşük bir rakam. Yani kuvvetle muhtemel yüksek kapatacaktır arkadaşlar. Zaten on beş kişi alacak. Yani kırk beş kişi ön elemeler. Yani kuvvetle muhtemel yüksek kapatacaktır. Hani en düşük arkadaşlar e, tahminimce o da en düşük yetmiş dokuza iner. Çünkü dediğim gibi alım sayısı çok az. Ha, tercih edilmez, istisnai durumlar gerçekleşebilir. O ayrı bir şey arkadaşlar. Dediğim gibi bu istisnai durum olayı her şey için geçerli. Her il için geçerli. Adana merkez için bin dört yüz elli iki kişi alınıyor. Adana Ceyhan için otuz kişi alınıyor arkadaşlar. Şimdi Adana Ceyhan arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben olsam mesela Adana Ceyhan yazmak yerine Adana yazarım. Çünkü buranın alımı daha fazla. Yani herkes böyle yapar. Bu rakamlar birazcık yanıltıcı bir şey oluyor. Ee, Adana Ceyhan zaten tercih edilmeyebilir. Kuvvetle muhtemel yüksekte kapatır yani. Eğer tercih edilirse yüksek kapatacaktır. Çünkü zaten otuz kişiyi elemeler çağırıyor. on beş kişiyi alacak. Büyük ihtimalle arkadaşlar yüksek kapatacak. Ee, ama dediğim gibi bazen böyle olunca, eğer bir ilde iki şekilde alım olunca bazen gözden kaçabiliyor. Puanına güvenenler tercih eder mutlaka. Ben normalde demiştim ki hani yorum atan arkadaşlarıma da aynı şekilde söylüyorum. Hani Adana daha çok tercih edilir. Mesela Burdur mu diyorlar, Adana mı diyorlar. Adana daha kuvvetli diyorum. Çünkü Burdur'a göre Adana'nın alım sayısı yüksek. Ama şöyle bir durum gerçekleşiyor. Mesela Adana'nın mesela nerelere şeyi var? Ee, buraya mesela sınırı var. Buradaki zaten Akdeniz'de mesela tüm illerinde alım var arkadaşlar. Mesela bakın Muğla'da var, Burdur'da var, Isparta'da var, Antalya'da var, Mersin'de var. Hani alım sayıları da aslında mesela Mersin'deki alım sayısı yüksek. Antalya'da deseniz arkadaşlar gene çok yüksek. E, Burdur deseniz çok yüksek. E, yani bunlar kaldırıp arkadaşlar Adana'yı yazmaz. Puanına güvenmeyen vardır, yazar. O ayrı bir durum.
Ee, sonra arkadaşlar Kayseri'de de alım sayısı var. Hani burada da birazcık daha engel olur. İşte Yozgat yüz elli üç kişi ve otuz kişi alıyor. Bu da birazcık daha engel olur. Yani Adana Burdur'a göre arkadaşlar bir tık daha düşük kapatır. Neden? Çünkü Burdur arkadaşlar görüyorsunuz iç bölgelerden alım yok. Ha kaldırıp iç bölgedeki biri Ankara yazar mı? on iki kişi. Yazmaz. Bilecik'i yazar mı? Yazmaz. Hani burada zaten alım yok. Ha İzmir'i yazar mı? Yazar. Ee, şöyle göstereyim. İzmir'i yazar mı? Ee, yazar ama hepsi yazmaz arkadaşlar. Çünkü şöyle hani diyorum ya, ailevi durumları olan arkadaşlarımız var ya da kendi ilime sadece tercih vereceğim, okul nedeniyle aynı şekilde sorun yaşayan arkadaşlarım var. Hani birazcık daha bilmiyorum. Adana bence birazcık daha düşük kapatacak. Ee, ama dediğim gibi anket sonuçları her an her şey değişebilir. Eğer ki dürüst bir şekilde o anketleri cevaplıyorlarsa. Şöyle video uzamasın diye birkaç ili birden alacağım. Bilecik arkadaşlar yirmi yedi kişi alıyor. Ankara on iki kişi alıyor. Aksaray on sekiz kişi alıyor. Yozgat, Boğazlayan otuz kişi alıyor. Buralar arkadaşlar kuvvetle muhtemel çok yüksek kapatacaktır. O yüzden buralar tercihleriniz arasında zaten olamayacak. Buna eminim. Yozgat yüz elli üç kişi alıyor ama Yozgat arkadaşlar yüz elli üç kişiyi çağıracak. Hani rakam iyi bir rakam olabilir. Kırşehir aynı şekilde üç yüz yirmi bir kişi iyi bir rakam olabilir ama mesela buradaki iller eğer buraya tercih vermiyorsa mesela kaldırıp burayı yazma ihtimalleri var. Her şey ihtimal dahilinde. E, buradakiler aynı şekilde kaldırıp Kırşehir'i de yazabilir ya da Yozgat'ı da yazabilir. Yani mesela, e, şey tamamen hani bir durumu ne etkiler biliyor musunuz? Çevredeki illerde alım var mı? Var ya da yok. Varsa çok mu düşük, çok mu az? Yani bunlar her şeyi değiştirebilen şeyler. O yüzden bir şeyler söylemek çok zor. Hani çevre illerinde de alım olmuş olsaydı her ilde en azından bir on kişi, on beş kişi, yirmi kişi birazcık daha rahat konuşabilirdik. Ama çevre illerinde hiç az, az hani çevre illerinde hiç alım olmadığı için, olanlarda da çok az alım olduğu için ve kavşak bölgeler olduğu için bunlar da yüksek kapatacaktır. Mesela Yozgat istediği kadar yüz elli üç kişiyi çağırsın, yüksek kapatacak. Çünkü baksanıza hani buralara her yere sınırı var. Kayseri yetmiş beş kişi alıyor. Buradaki kaldırıp burayı da yazar. Buradaki yazar, buradaki yazar, buradaki yazar, buradaki yazar, buradaki. Yani yazılır arkadaşlar. Ben olsam yazardım yani. E, bana en yakın şehir olarak yazardım. E, Kırşehir üç yüz yirmi bir, Yozgat'a göre bir tık daha düşük kapatma ihtimali var. O da alım sayısına göre konuşuyorum. Diğer durumlar aynı şekilde Yozgat'taki gibi. Şimdi arkadaşlar Mersin, Antalya, Burdur, Isparta ve Muğla Fethiye için konuşalım. Şimdi Akdeniz bölgesi arkadaşlar neredeyse bütün sınır, zaten neredeyse değil bütün sınır illerinde arkadaşlar alım var. İşte Muğla'da var, Antalya'da var, Mersin'de var, Adana'da var. İşte Akdeniz'de sınırı olan Hatay'da var aynı şekilde. E, dengeli bir dağılım görüyoruz burada. Alım sayıları da yüksek. Mesela Antalya merkez beş yüz kırk altı kişi alıyor. Elmalı'dan kırk iki kişi, Alanya'dan otuz altı, Mersin iki yüz on altı, Adana deseni zaten yüksek. Burdur bin on bir. Güzel rakamlar. Ee, Muğla Fethiye arkadaşlar yirmi dört kişiyi çağıracak önelemeleri çok yüksek kapatır. Isparta Yalvaç aynı şekilde çok yüksek kapatır. Antalya bir tık daha düşük kapatır ama hani kaç diye sormayın bana. Hani benim tahminimce, şu anki tahminimce arkadaşlar e, yetmiş yedi yetmiş altı arasında gider gelir diye düşünüyorum. Burdur aynı şekilde böyle yetmiş Hani buradakiler kaldırıp İç Anadolu'daki, yani şu kısımdakilerin kaldırıp e, şöyle şu kısmı, şu yoğun kısmı yazma durumlarını ben göz önünde bulundurarak, eğer yani şöyle söylüyorum, şu kısmı şuraya başvuracak olarak değerlendirirsem arkadaşlar, e, Antalya'nın düşme ihtimali çok çok daha yüksek. Yani yetmiş beşe kadar da iner. Ama buradakiler kaldırıp burayı yazmak yerine gelip burayı yazarsa arkadaşlar yüksek kapatma ihtimali doğuyor. Diyorum ya, hani çok fazla hani arada kalma ihtimaliniz oluyor. Siz tamamen ne yapacaksınız? Araştıracaksınız. Anket sonuçlarına bakacaksınız. Bilir bir kişiden tavsiye alacaksınız ve ona göre tercih vereceksiniz. Ama benim şu anki tahminime göre arkadaşlar, yani dengeli bir dağılım olacak. Bir kısmı burayı tercih edecek, bir kısmı burayı tercih edecek. Yani işte bu İstanbul bölgesini tercih edecek. Ee, böyle bir durumda ne gerçekleşir? Bence burası yetmiş altıya kadar da iner. Ee, burası yüksek kapatacak, burası yüksek kapatacak. Burdur arkadaşlar bence bir tık daha hani Antalya'ya göre sanki bir tık daha böyle düşük kapatacakmış gibi geliyor. Şu anki anket sonuçlarına göre konuşuyorum. Hani yetmiş beşe kadar da inme durumu var. Mersin, Tarsus arkadaşlar bence Antalya'ya göre bir, bir tık daha yüksek kapatacak. Hani böyle yetmiş yedi, yetmiş yedi olma olasılığı var. yetmiş sekize de çıkabilir. Hani şu illerde tercih ederse bu durum değişebilir birazcık daha. Şimdi arkadaşlar İzmir'e bakalım. İzmir arkadaşlar Ödemiş kırk beş kişi alıyor. İzmir merkez dokuz yüz doksan üç kişi alıyor. Ee, iki tane ile sınırı var. Pardon, Balıkesir'e de aynı şekilde sınırı var. Çanakkale'ye çok yakın. Buradaki iller çok yakın. İzmir birazcık daha nasıl bir bölge? Birazcık daha tatil yeri olduğu için hani birilerinin işte bir şekilde yazlığı var ya da bir köyü var, bahçesi var. Okul nedeniyle orada ya da iş nedeniyle orada olunca e, birazcık daha birbirleriyle bağlantılı olan iller olmuş oluyor. Ve buradaki illerin tercih etme olasılığı çok yüksek olmuş oluyor. Ne kadar alım sayısı dokuz yüz doksan üç olursa olsun arkadaşlar, bence burası da böyle bir yetmiş yedi yetmiş altı, hani en düşük, en düşük söylüyorum yetmiş altıya kadar düşer ama daha fazla düşeceğini düşünmüyorum. Ödemiş kırk beş kişi alıyor. Zaten konuşmaya bile gerek yok. Kesinlikle yüksek kapatacaktır. Balıkesir arkadaşlar iki yüz on kişi çağıracakmış ön elemelere. Zaten birçok ile sınırı var. Mesela Çanakkale'de hiç alım yok. Kaldırıp burayı yazma olasılıkları çok yüksek. Bursa aynı şekilde hani yazılır arkadaşlar. E, iki yüz on kişi diyor ama yüksek kapatır. Hani yetmiş sekiz en düşük diye düşünüyorum. Arkadaşlar Marmara bölgesine çıkalım. Ee, şuradan başlayayım isterseniz. Zonguldak arkadaşlar zaten Karadeniz'de ve hani şey, e, Karadeniz'de çok dengeli bir dağılım görmüyorsunuz zaten. Zaten dört tane ilinde falan alım var. E, kırk beş zaten düşük bir rakam, çok yüksek kapatır. Düzce yirmi bir kişi alıyor, çok yüksek kapatır. Sakarya üç yüz kırk sekiz, hani birazcık daha hani bu illerde alım yok, başvuru gelebilir. Birazcık daha bu illerde alım çok, gözden kaçabilir. Bu durumları göz önünde bulundurursak arkadaşlar daha ortalama kapatacakmış gibi geliyor. Hani yetmiş altıya kadar da inme ihtimali var bana göre. Ee, Kocaeli arkadaşlar altmış kişi alıyor, yüksek kapatır. Hem birazcık daha sanayi şehri olmasına rağmen ve hani buradaki iller, illerde alım sayısı az. Hani burada alım yok. Tercih edilebilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar İstanbul'da iki yerde alım var. Biri Bakırköy, biri Anadolu. Bakırköy'de bin üç yüz iki, Anadolu'da dört yüz seksen altı.
Şimdi İstanbul arkadaşlar çok iyi bir kadro açmış ama İstanbul mesela bir Elazığ olsaydı, bir Diyarbakır olsaydı arkadaşlar çok düşük kapatırdı. Yani İstanbul'a göre çok düşük kapatırdı. Neden? Hem çok kalabalık değil, hem çok hani kaldırıp İstanbul'daki, Anadolu'daki, Marmara'daki, Akdeniz'deki kaldırıp Doğu'yu yazmaz zaten. Hani görüyoruz böyle bir algı var. Yazmaz. Yazmadığı için artık birazcık daha düşük kapatır. Ama İstanbul arkadaşlar hem bir üniversite şehri, hem sanayi şehri, herkesin tanıdığı orada, akrabası orada, bir şekilde bir şeyin nedeniyle oraya gidiyorlar zaten. İstanbul çok aşina olduğumuz bir şehir. E, bu yüzden arkadaşlar İstanbul e, bu alım sayısına rağmen gene bence yüksek kapatacak. Çünkü gözde illerden bir tanesi. E, şimdi Bakırköy bin üç yüz iki alıyor. Anadolu dört yüz seksen altı alıyor. Hani ne kadar Bakırköy üç bin, bin üç yüz iki kişi alıyorsa o alsın arkadaşlar. Bence Anadolu'yla hemen hemen aynı puanda kapatacak. E nasıl bunun zaten neredeyse bunun üç katı falan diyebilirsiniz ama kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Şimdi mesela buradakiler tercih verebilir, yüksek kapatır. Buradakiler tercih verebilir, yüksek kapatır. Zaten Bakırköy kendince aynı zaten büyük. E, yani pardon şu kısım zaten kendince büyük. E, bu olasılıkla zaten bunların hepsini düşündüğümüzde aynı rakamlarda kapatacak. Bu dediğim aynı şey Tekirdağ ve Çorlu için de geçer, e, geçerli. Bir konuda geçerli değil, onu söyleyeceğim. Yani bu durumda olmasına rağmen yüksek kapatacaktır. E, ve çok hani gözde bir il olduğu için, çok tercih edilen bir il olduğu için ve yığılma olacağı için arkadaşlar, hani İstanbul puanına güvenmeyen bir arkadaşım varsa eğer İstanbul yazmasın. Mesela benim puanım yetmiş altı ya da yetmiş beş diyen bir arkadaşım olursa eğer ben asla İstanbul'a yönlendirmiyorum mesela. Birazcık daha Akdeniz bölgesindeki illere yönlendirmeye çalışıyorum. Çünkü hani İstanbul çok riskli, çok kalabalık bir il. Herkesin oraya bağlantısı var, bir şekilde gidilir, yapılır, tercih edilir. Ya benim bile arkadaşlarıma bakıyorum, gidip İstanbul yazıyorlar rahatlıkla. Ee, hani durum böyleyken İstanbul'u tercih etmiyorum. Hiç kimseyi riske atmak istemiyorum çünkü. Şimdi Tekirdağ'a geçelim arkadaşlar. Tekirdağ e, merkez için sekiz yüz doksan bir kişi alıyor. Çorlu için iki bin altmış bir kişiyi alıyor. Şimdi e, bunlar da hemen hemen aynı orantıda kapatacak ama bence Tekirdağ merkez bir tık daha düşük kapatacak. Neden? Ben arkadaşlar eğer Diyarbakır'da oturuyorsam, Elazığ'da oturuyorsam, Rize'de, Trabzon'da, işte başka illerde oturuyorsam ve kaldırıp benim için hiçbir sıkıntım yoksa kaldırıp en yüksek ili rahatlıkla yazarım en çok alım yapan ile. Zaten bu haritada gördüğünüz üzere en çok alımı yapan il Tekirdağ, kısım olarak da zaten Çorlu. E, durum böyleyken hani ben kaldırıp hani her yere tercih verebiliyorsam Tekirdağ vermişken Tekirdağ Çorlu'yu vereceğim tabii ki. Tekirdağ merkezi vermem. Onda alım daha az. Niye kendimi riske atayım diye düşünüyorum. E, böyle bir durum gerçekleştiğinde biz bazen bakıyoruz ki Tekirdağ hani e, merkez gözden kaçabiliyor. Ya diğer illerde de öyle. Hani mesela Adana Ceyhan için de aynı şeyi konuşabilirim. Ya da İstanbul Bakırköy Anadolu mesela. Bu tarz iki tane, bir ilden iki tane alım söz konusu olduğu zaman e, bir diğerine bakıyorsunuz böyle şey gözden kaçabiliyor. Böyle bir durum gerçekleştiği zaman arkadaşlar ben Tekirdağ merkezini daha düşük kapatacağını düşünüyorum. Yani Çorlu eğer yetmiş sekiz ile kapatırsa Tekirdağ yetmiş altı ile kapatır merkez. Böyle düşünüyorum. Bunların hepsini hesaba katmak gerekiyor. Edirne arkadaşlar Şimdi e, puanına güvenmeyen biri kaldırıp tercih verebilir mi? E, veremez. Çünkü otuz kişilik bir alım söz konusu. Buradaki yazar mı yazmaz gider. Buradaki çok alım yapan yeri yazar. İstanbul'u yazar. Neden burayı yazsın? Hani Edirne gözden bile de kaçabilir. E, tercih edilmezse düşük de kapatabilir. Ama benim tahminimce arkadaşlar alım sayısı çok az olduğu için kuvvetle muhtemel çok yüksek kapatacaktır. E, sanırsam biz sadece Karadeniz bölgesindeki illerimiz kaldı. Hemen onlara da kısaca bakalım. E, Karadeniz'de arkadaşlar en çok ya alım sayısı çok az. Mesela şurada şeyi görüyorsunuz. E, Trabzon kırk beş kişi alıyor. Rize yirmi dört kişi alıyor. Hiç konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Buradaki civar iller alım yapmıyor zaten. Zaten çok yüksek kapatacak. O yüzden bu iki ili e, görmezden gelmek zorundayız tercih verirken. E, bizim sadece elimizde kalan il Samsun oluyor. E, Samsun arkadaşlar ben şu konuda çok üzgünüm. E, Çarşamba iki yüz altmış dört kişi alıyor arkadaşlar. Samsun merkezi yedi yüz kırk dört kişi alıyor. Vezirköprü arkadaşlar altmış kişi çağıracak önelemelere. Ama hani çok iyi bir rakam. Aslında düşük kapatması gerekir diye düşünüyoruz ama görüyorsunuz arkadaşlar civar illerde hiç alım yok ve yüksek kapatma olasılığı çok yüksek. Ee, hani e, Samsun Çarşamba bir tık daha düşük kapatır çünkü herkes sazan gibi yedi yüz kırk dörde atlayacak. Ben eğer kaldırıp Samsun'a tercih veriyorsam elbette ki yüksek olana tercih vereceğim. Hani Vezirköprü altmış kişi aldığı için birazcık daha yüksek kapatacaktır ama Çarşamba e, merkeze göre bir tık daha düşük kapatır. Ama genel olarak çok düşük rakamlar değil bunlar arkadaşlar. İşte en yetmiş yediye falan, çok hani zorlarsa yetmiş altıya falan düşer ama daha fazla düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü civar illerde dediğim gibi hiç alım yok. Ee, ve hani Karadeniz bölgesinde zaten alım yok. Ee, bu yüzden arkadaşlar çok tercih edilecektir diye düşünüyorum. Ee, videomuzun sonuna geldik. İnşallah videom size faydalı olmuştur arkadaşlar. Ben e, bölge bölge zaten videoyu ayırıp e, açıklama kısmına ya da yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Ee, İnşallah videom size faydalı olmuştur. Videomu eğer beğendiyseniz, sevdiyseniz e, abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.